Bizim mola işaretimiz bu arkadaşlar. Evet, her iki takım için başarılı son ve veya tek serbest atıştan sonra top öldüğünde. Son serbest atışta eğer sayı varsa oyuncu değiştirilebilir, mola da alınabilir. Aklınızda kalsın. Son serbest atışta ama hakem topu oyuncuya son atış için vermeden önce antrenör, şey oyuncu, oyuncu değişikliği yerine gelmiş olacak ya da molayı istemiş olacaklar. Ondan sonra sayı olduysa hemen oyunu durduruyorsunuz. Masaya bu işareti yapıyorsunuz. Bizim oyuncu değişikliği işaretimiz bu. Elinizle kaldırıyorsunuz, oyuncuyu davet ediyorsunuz. Devam ediyoruz. Mola fırsatı ha, bir takım sayı yediğinde demiş. Onu da şöyle söyleyelim. Oyun içerisinde sadece sayı yiyen takım mola alabilir. Şut attı adam, sayı girdi. Sayıyı atan takım mola istiyorsa ı-ı, oyun devam edecek orada. Şut atıldı, mola istedi sayı yiyen takım antrenörü. Sayı olur olmaz önce saat durdurulacak, hemen mola işareti verilecek. Sonra da sayı yazılacak.
Hakemlerin görevi değil, masa hakeminin görevi.
Masa, masa, masa ama onların bu işi doğru yapıp yapmadığını kim kontrol edecek? Sen bunları bilmezsen onlara müdahale edemezsin. O yüzden bunları hep beraber öğreniyoruz. Hatta masa hakemleri de bunları öğrenmek zorunda.
Hakem oyunu durdurur ama belki de rakip e, mola istemiştir. Masa hata yapmıştır.
Ki oluyor bunlar, karşılaşacaksınız. Orada hemen olayı çözeceksiniz. Mola, mola yok diyeceksiniz, oyunu devam ettireceksiniz haklı yoksa. Evet. Mola fırsatı topun dışarıdan oyuna sokulması veya ilk ya da tek serbest atış için top oyuncuya verildiğinde sona erer. Yani top kenardan oyuncuya verildikten sonra antrenör mola istiyorsa, ben hakem olarak topu oyuncuya verdikten sonra mola ya da oyuncu değişikliği istiyorlarsa vermeyeceksiniz. Masa verse bile. Sayı yeme durumu biraz daha opsiyonludur. Saati kapattıysa orada verebilirsiniz. Ama ben topu oyuncuya verdim. Oyun başlayacak artık. Masa düt, düdük çalıyor. Ne var? Mola var. Ne var? Oyuncu var. Yok. Masa bunu bilecek. O hakem o topu oyuncuya verdiği andan itibaren artık mola hakkı da bitmiştir. O an için bitmiştir. Bir dahaki duran zamanda masa onu verir. Ama o an onu uygulayamaz.
Merhaba. Kusura bakmayın.
Gelin hocam gelin. Hoş geldiniz. Tamam istersen. Evet, mola ne dedik? Oyuncuya verdiği andan itibaren artık yeni bir duran zamanı beklemeleri gerekiyor. Ondan sonra devam edecekler mola için. Dördüncü periyodun son iki dakikası veya her uzatma periyodunun son iki dakikası içerisinde sayı yiyen takım mola isteğinde bulunabilir. Bakın yine sayı yiyen takıma geliyoruz. Dördüncü periyodun son iki dakikası içerisinde ya da uzatma periyotlarının son iki dakikası içerisinde sayı yiyen takım mola alabilir. Bu molayı alırsa oyun nereden başlar?
Rakibin kendisi değil mi? sekiz yüz Rakibin.
Nereden başlar demiştik az önce?